Okulların açılmasına çok az bir süre kalmışken bana bu sıralar en fazla gelen sorulardan biri, Berk sence yeni dönemde bilgisayar mı almalıyım, tablet mi almalıyım yoksa defterden devam mı etmeliyim sorusu oluyor. Bilgisayarla tableti kıyasladığım bir video var aslında kanalımda, ancak tabletle normal kağıt arasındaki farkı incelediğim bir videom yoktu. Bugün sizlerle birlikte notlarınızı kağıda mı almalısınız yoksa tablete mi sorusunu cevaplayacağız. Hoş geldiniz. İsmim Kemal Berk. Şu anda Marmara Tıp'ta altıncı yani son sınıf öğrencisiyim. Bu videomuza sponsor olduğu için Gelişim Seninle'ye teşekkürler. Ben yaklaşık üç senedir ders notlarımın büyük bir kısmını iPad'e alıyorum. Bir kısmını da normal deftere alıyorum. Bilimsel araştırmalar bu konuda ne diyor'a geçmeden önce kişisel tecrübelerimden bahsetmek istiyorum sizlere. Ben bu kişisel tecrübelerimi beş ayrı kategoride inceleyeceğim. Bunlar hissiyat, taşınabilirlik, düzenleme, maliyet ve depolama olacak. O zaman çok fazla vakit kaybetmeden ilk maddemizde videoya başlayalım. Birinci maddemiz hissiyat. Hissiyat dediğimiz şey bu kalemi kağıda sürdüğünüz zaman çıkan ses oluyor aslında. Ya da yine aynı şekilde bir defterin sayfalarında böyle dolaşırken de bu çıkan ses de yine aynı şekilde güzel bir hissiyat oluşturuyor. Ben tabletimi ilk satın aldığım zaman sanki cam bir ekrana plastik parçasıyla yazıyormuş gibi hissediyordum. Beni hiç tatmin etmiyordu. Ardından Paperlike denen bir ekran koruyucusuyla tanıştım ve bunu taktığım zaman bildiğiniz gerçekten kalemle yazıyormuşsunuz gibi ses çıkarmaya başladı. Göstereyim hemen. Bu şekilde ses çıkarıyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var ki Paperlike yurt dışında satılan bir ürün ve Türkiye'ye geldiği zaman hem euro kurundan dolayı hem de gümrük vergisinden dolayı çok pahalıya geliyor. Bu yüzden de diğer tabletimin ekran koruyucusunu Türkiye'de daha uygun fiyatlı bir markadan satın aldım. Denemek istedim ve şunu fark ettim. Sizlere de hemen gösteriyorum. Bunun çıkardığı ses bence çok daha fazla normal kağıt kaleme yakın bir ses ve çok daha fazla tatmin ediyor. Daha yüksek bir ses çıkarıyor. Yani tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Açıklamalar kısmına da ürünü bırakacağım. Sizler de almak, incelemek isterseniz diye. Konuyu çok fazla saptırmamak adına bence hissiyat konusunda gerçek kağıtla iPad arasında, yani tablet arasında herhangi bir fark yok. Çok vakit kaybetmeden ikinci maddeye geçelim. O da taşınabilirlik. Taşınabilirlik dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen şey genelde ağırlık oluyor. Bir tabletle bir defterin genel olarak ağırlıkları birbirine eşit. Defteri de tableti de istediğiniz yere götürebilirsiniz. Ancak tabletin şöyle bir avantajı var ki eğer siz o gün beş altı tane derse girecekseniz beş altı tane ayrı defter taşımak yerine tablette her biri için ayrı bir klasör açıp çok kolay bir şekilde onları taşıyabilirsiniz. Yani çantanız beş altı kilo olacağına sadece bu beş yüz gramlık bir tane iPad'i götürmeniz yeterli olacaktır. Üçüncü kısım notları düzenlemek. Siz normal bir kağıda yazı yazdığınız zaman onu işte silmesi, başka bir yere taşıması, rengini değiştirmesi vesaire neredeyse imkansız hale gelecek. Ancak tabletle yazı yazdığınız zaman, o an yanlış bir şey yazdığınız zaman şuraya iki defa tıklıyorsunuz ve bu silgiye dönüşüyor. Hızlıca silebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde makas adı verilen bir araç var. Burada yazdığınız kelimeleri seçiyorsunuz ve onları istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Renklerini değiştirebiliyorsunuz ya da onları doğrudan bilgisayar yazısı haline dönüştürebiliyorsunuz. Tablet bence düzenleme konusunda her türlü kağıttan bir adım daha önde. Dördüncü ve en önemli maddeye geçtik. O da maliyet. Maliyet bence bir öğrencinin tablet kullanmamasının önündeki en büyük engellerden biri. Özellikle güncel döviz kuruyla bir tablet ve o tablete bir kalem almak oldukça zor. Eğer evinizde hali hazırda duran bir iPad varsa onu doğrudan kullanabilirsiniz. Bu madde sizin için önemli değil. Ancak yeni bir tablet almak istiyorsanız üst model Pro gibi tabletler almak yerine daha düşük modelli sadece not almaya yönelik tabletler alabilirsiniz. Ben açıkçası not tutarken ikisinin arasındaki farkı çok fazla hissetmiyorum. Bu tabii ki normal olarak daha hassas bir şekilde yazmanızı ve çizmenizi sağlıyor. Ancak ikisinin arasında dediğim gibi hiçbir fark yok. İstediğinizi gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ayrıca kağıda yazdığınız notlar zarar görebilir, ıslanabilir, kaybolabilir. Ancak iPad'e aldığınız notlar dakika başı internetteki iki üç tane bulut servisine kaydoluyor. Tek bulut servisiniz hacklense, şifresini unutsanız bile diğer bulut hesaplarınızdan bu notlara ulaşmanız, yeni bir iPad'e geçtiğinizde notları oraya aktarmanız veya evde bilgisayarınızdan yazdığınız notları öğlen okulda tabletinizde, akşam metroda giderken de telefonunuzdan okumanız oldukça kolay olacaktır bulut özelliği sayesinde. Teknoloji gerçekten çok gelişti. Her yeni çıkan ürüne ve yazılıma gerçekten şaşkınlık, hayranlık içerisinde bakıyorum. Özellikle modern çağın bir gerekliliği olan teknolojiyi hayatımızın bir parçası haline getirmek, onu kabul etmek oldukça önemli. Buna da ne kadar erken yaşta başlarsak, işte teknolojiyi hayatımıza ne kadar erken dahil edersek ileride onu etkili bir şekilde kullanmamız ve işlerimizi halletmemiz o kadar kolay olacaktır. Türkiye'nin ilk robot topluluğu olan ODTÜ Robot Topluluğu'nun Gelişim Seninle desteğiyle yaptığı harika bir projesi var mesela. ODTÜ'de okuyan öğrenciler çeşitli liselere giderek robotik kodlamanın neleri değiştirebileceğini, eğitimlerde yer almasının toplum gelişimine nasıl fayda sağlayacağını aktarıyorlar. Üstelik elli lise öğrencisine ışık izleyen robot inşa etmeyi öğretmişler ve ardından bütün öğrenciler kendi robotlarını kendileri tasarlamışlar. Bu gerçekten gençlerin gelişimine destek sağlayan, ufuklarını açan harika bir proje. Gelişim Seninle ODTÜ Robot Topluluğu'na olduğu gibi Türkiye'deki birçok üniversite öğrenci kulübüne de kapasite gelişimi eğitimleri vermeye devam ediyor. Üstelik bu eğitimleri tamamlayan öğrenci kulüpleri Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları kapsamında hazırladıkları sosyal fayda yaratacak projelerini jüriye sunuyorlar ve seçilen sosyal projeler de Gelişim Seninle tarafından hibe desteği alıyorlar. Geçtiğimiz iki sene içerisinde yirmi sekiz öğrenci kulübü hem on bin lira Hibe desteği aldı hem de B P gönüllülerinden oluşan takım koçları tarafından mentorluk desteği de aldılar. Bu projeler arasında işte hayvan haklarından su bilincine, atık ilaç ayrıştırmadan eğitimde fırsat eşitliğine kadar bir sürü proje vardı. Sizler de bu tür projeler üretmek ve bu süreçte öğrenmek ve destek almak isterseniz gerekli bütün detayları açıklamalar kısmına bırakıyorum. Mutlaka inceleyin. Videomuza kaldığımız yerden kağıt ve tablete yazmak arasındaki bilimsel farklardan devam edelim. Bu konuda sizlerle paylaşmak istediğim tam üç tane bilimsel araştırma var. Ben onları buradan açtım. Hep birlikte şimdi inceleyeceğiz onları. Şimdi birinci araştırmamız iki bin on üç yılında yapılan okuma verimliliği araştırması. Bu araştırmayı size kısaca özetleyecek olursam yetmiş iki tane onuncu sınıf öğrencisini iki gruba ayırıyorlar ve bunların bir kısmına bin dört yüz kelimelik bir metni kağıt şeklinde çıktı alıp veriyorlar. Diğer gruptansa bilgisayar ekranından okumaları isteniyor. Araştırma sonunda ise kağıt kullanan birinci grup diğer gruba kıyasla çok daha iyi bir şekilde o metni anlayabiliyor ve sınavdan daha yüksek puanlar alıyor. Bu araştırmada aslında benim yaptığım, benim tavsiye ettiklerimden daha farklı bir bakış açısında söylüyor bunu. Yani diyor ki kağıttan çıktı alarak okumak ya da bir kitaptan okumak bilgisayar ekranından okumaya kıyasla daha etkili. Buna çok fazla şaşırmadım aslında çünkü bizim beynimizin uzaysal bellek adını verdiğimiz bir özelliği var. Bu aslında üçüncü maddeydi ama şimdi hazır bahsetmişken ondan bahsedeyim. Bu uzaysal bellek bizim beynimizde çeşitli nesnelerin, kelimelerin, insanların vesaire nerede olduğunu kolay bir şekilde hatırlamamızı sağlıyor. Şimdi elime bir tane kitap aldım ve bu kitabın çeşitli yerlerine bir sürü not aldığınızı düşünün. İşte bir kısmını kitabın yukarısına yazıyorsunuz, bir kısmını ortasına, işte aşağısına vesaire yazıyorsunuz. Daha sonrasında sınava girdiğiniz zaman bu bilgilerden bir tanesini hatırlamak istediğiniz zaman beyniniz şu şekilde bir taktik uyguluyor. Diyor ki ben bu kitabın alt kısmında hayal etmeye çalışıyorum. Ne yazmıştım, hangi renkle yazmıştım bunu hatırlamaya çalışıyor. Bu yüzden de işte bilimsel çalışmalar bize gösteriyor ki aldığımız notların işte kitabın neresinde bulunduğu, kaçıncı sayfasında olduğu vesaire hatırlamamıza daha yardımcı oluyor. Ancak bu konuda ben birazcık tabletlerin hakkını yendiğini düşünüyorum. Çünkü daha geçen gün iPad'ime bayağı teşekkür ettim. Sebebini göstereceğim sizlere. Bu benim U S M L E kitabım. Ben notlarımı genelde tablet üzerinden alıyorum. Ve geçen gün bir test çözerken karşıma Alport sendromu çıktı. Ve benim bir anda aklıma bu tablette fotoğraflı bir şekilde not aldığım geldi ve sayfanın ortasında olduğunu hatırladım. Ve çok rahat bir şekilde hatırlayabildim. Size şimdi notu göstereceğim. Bakın mesela Alport sendromunu yaparken üç tane fotoğraf koymuşum. Bir tanesi tuvalet ama kanlar akıyor içinden. Bir tanesi kör bir adam, bir tanesi de arı. Eğer tıp fakültesinde okuyorsanız ve U S M L'ye çalışıyorsanız bu kodu doğrudan tahmin etmişsinizdir. İşte can't see, can't be, can't hear be kodu bu. Ve bu kod benim bir anda aklıma fotoğraf sayesinde geldi. Eğer ben bu üç tane fotoğrafı oraya koymasaydım ki eğer bir defterden ya da bir kitaptan çalışsaydım bu fotoğrafları koyamayacaktım. Bu bilgi benim asla aklıma gelmeyecekti. Bu yüzden de ben aslında tabletlerin gerçekten işe yarayabildiğini ve bilgileri daha eğlenceli hale getirdiğini düşünüyorum. Şimdi geldik ikinci araştırmaya. Bu araştırma iki bin yirmi bir yılında yapılmış. Tokyo'da, Japonya'da yapılmış ve makaleyi çok güzel hazırlamışlar. Ben böyle güzel, düzenli yazılan makaleleri çok seviyorum. Böyle görsellerle de desteklenen makaleleri. Sizler de incelemek isterseniz ben bütün makaleleri de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan rahatlıkla sizler de okuyabilirsiniz. Ama araştırmayı okumak istemeyenler için ya da vakti olmayanlar için ben şimdi hızlıca özetleyeceğim, merak etmeyin. Şimdi araştırmada denekleri yani katılımcıları üç gruba bölüyorlar ve bunların ellerine telefon, tablet ve not defteri veriyorlar. Daha sonrasında bu üç grup katılımcıya bir tane konuşma dinletiliyor. Bu konuşma da işte bir tane ajanda, böyle haftalık plan hazırlamak üzerine bir konuşma. Ve ardından da herkesin bu bahsedilen konuşmayı ajandaya yani takvime geçirmesi isteniyor. Yani örnek verecek olursam mesela konuşmada adam diyor ki İşte ayın on üçünde salı günü saat on buçukta Almanca dersim var. İşte ayın yirmisinde yine salı günü Almanca sınavım var şeklinde bir konuşma dinletiliyor ve herkes bunları tek tek not alıyor. Şimdi ilk olarak hangi grup kaç dakikada bu işi bitirdi onu ölçüyorlar ve görüyorlar ki not defterine kalemle tutan grup çok daha hızlı bir şekilde bitiriyor yazmayı. Hemen ardından da tablet, daha sonrasında da telefon geliyor. Bu aldıkları notlardan bir saat sonra da katılımcıları bir sınava tabi tutuyorlar ve çeşitli sorular soruyorlar. İşte şey gibi, ilk Almanca dersi hangi gündü gibi böyle çeşitli sorular soruyorlar ve bunlara verdikleri cevapları kontrol ediyorlar. Notlarını kağıda tutan grupsa hem çok hızlı bir şekilde cevap veriyor hem de çok doğru cevaplar veriyorlar. Yani özetle bu araştırmanın bize söylediği şey, kağıt kalemle not tutmak diğer bütün yöntemlere kıyasla çok daha etkin ve çok daha hızlı bir yöntem. Bu konuda da haklılar aslında. Benim her ne kadar tabletim olsa da yine de her zaman yanımda bir tane normal kağıt not defteri bulunduruyorum ve notlarımı genellikle bunun üzerine alıyorum. Yani planlamaları bu defter üzerine yapıyorum. Bunu yapmamın herhangi bir bilimsel sebebi yoktu aslında. Ben sadece kağıt kalemle haşır neşir olmayı seviyorum. Bu yüzden planlarımı tablet yerine normal deftere tutuyordum. Ancak artık bilimsel olarak daha etkili bir yöntem olduğunu bildiğim için de bu şekilde devam edeceğim. Benim bilimsel araştırmalar bakımından bu videoda sizlere bahsedeceklerim bu kadardı. Videoyu kısaca bir özetleyelim. Ardından da sizlerle son sözümü paylaşayım ve vedalaşalım. Videonun en başında kağıtla tableti işte hissiyat, düzenlenebilirlik, taşınabilirlik, depolama ve maliyet açısından kıyasladık. Bu beş madde arasında maliyet haricinde ben tabletin kağıttan çok daha etkili olduğunu düşünüyorum. Bilimsel çalışmalara geçtiğimiz zamansa hem okumak hem de yazmak üzerine iki tane hatta üç tane araştırma inceledik.
Ve bunlar da genellikle kağıtların daha etkili olduğunu bizlere gösteriyordu. Ancak her zaman söylediğim gibi bilimsel araştırmalar sadece çeşitli istatistiklerden ibaret. Evet, onları görmezden gelemeyiz ama çoğu insana yarayan şey size iyi gelmeyebilir ya da size iyi gelen şey çoğu insana iyi gelmeyebilir. Bu yüzden de en önemli şeyin sizlerin kendisini tanımak ve buna yönelik hareket etmesi olduğunu düşünüyorum. Son söz olarak da işte Berk yeni döneme başlarken bana bilgisayar mı, tablet mi yoksa normal kağıda mı not almamı önerirsin diyorsanız da sizlere tavsiyem bilgisayarı tamamen eleyin. Tabii ki bir mühendislik öğrencisi vesaire değilseniz, kodlamıyorsanız. Tabletle normal kağıdı kıyaslayacak olursaksa bu tamamen sizlerin ne beklediğiyle ve sizlerin imkanlarıyla alakalı bir durum. Eğer çok fazla not tutan bir öğrenciyseniz ve tıp fakültesi gibi işte altı senelik uzun bir bölüm okuyorsanız sizlere tavsiyem en başından itibaren ya da artık nereden en erken başlayabiliyorsanız tablet kullanmaya başlamanız. Çünkü ben şu anda mesela üçüncü sınıftaki notlarıma kolay bir şekilde erişebiliyorum ve bu bence çok büyük bir rahatlık. Ancak sizler sınavdan sınava çalışan bir öğrenciyseniz ya da çok fazla not tutmanızı gerektirmeyen bir bölüm okuyorsanız o zaman normal kağıda not almanızı öneririm. Çünkü araştırmaların gösterdiğine göre kağıda not almak hem daha hızlı hem de daha kalıcı. Benim tercihim her zaman tablet ve tablet olarak kalmaya devam edecek. Hatta deftere tuttuğum notların fotoğraflarını çekip taratıp onları tablete aktarıyorum. O şekilde umarım bu video faydalı olmuştur. Sizlere güzel bir bakış açısı katabilmişimdir ve aklınızdaki soruları cevaplayabilmişimdir. YouTube ana sayfanızda benim kanalıma benzeyen kanalları görmek ya da işte üretkenlik hakkındaki bilimsel videoları vesaire görmek isterseniz aşağıdaki beğen butonuna basabilirsiniz. Bu sayede YouTube algoritması sizin bu tür videolardan hoşlandığınızı anlar ve size daha fazla bu tür içerikler gösterir. Ayrıca algoritmayı değiştirmek adına aşağı nokta, virgül, gülücük ya da güzel bir yorum bırakabilirsiniz. Kanalda düzenli olarak paylaştığım videolardan haberdar olmak isterseniz de abone ol butonuna basabilirsiniz. O şekilde o zaman sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.